E, kendi topraklarında da milyonlarca e, Türk nüfusu barındıran İran e, Azerbaycan'a mı yakın duruyor yoksa Ermenistan'a mı yakın duruyor? Üzerine bir de böyle e, tırlarla askeri teçhizatın Ermenistan'a gittiği haberleriyle birlikte iyice artık İran'ın Ermenistan tarafında yer aldığını düşünmek e, dünya kamuoyu tarafından çok da güç olmadı. Bu şekilde düşünülüyordu. E, biz de işin açıkçası dünkü bir basın toplantısında hükümet sözcüsüne bizzat sorduk. Biz yapılan açıklamalardan iyi anlayamadık. İran nerede duruyor, açıklar mısınız diye sorduğumuzda da tekrardan iki ülkede bizim için dost ve kardeş ülke açıklamaları yapılmıştı. Bugün gelen bir açıklama var. Küçük bir değişiklik var orada. Onu bahsedelim. İran Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanlığı Daire Başkanı veya Ofis Başkanı diyebiliriz. Mahmut Vaizi eski bakanlardan ayrıca kendisi etkili de bir isim. İran'ın tutumunun her zaman açık ve şeffaf olduğunu söyledi. Ee, ve e, bu anlamda Azerbaycan toprak